Buradayız daha, buradayız, tamam.
Ee, ben buradan Bursa istikametine gidiyordum. Karşıdan gelen araç da Ankara yönüne doğru gidiyordu. Ankara yönüne giden araç ee, sanırım kontrolünü kaybetti. Refüje doğru çıktı. Refüje çıktıktan sonra araç direğe doğru havalandığını gördüm ben. Zaten o sırada toz dumana kattı. Öndeki iki lastiği fırladı. Teki önümde iki kere sekti. Diğer lastiğin nereye gittiğini göremedim. Önünde sektikten sonra lastik camıma gelecekti. Son anda hatta manevra yaparak kurtardım. Orta şeritte lastik altıma girdi. Şuradaki lastik altıma girdikten sonra abi ben sağ şeride doğru çektim. Direkt olay yerine doğru koştum. Baktığım zaman yolda tüpler falan vardı. Aracın tüpü falan dağılmıştı. Ee, aşağı doğru baktığımda araç orta boşluktan aşağı yola uçmuş. Ambulansı aradım. Ee, yeri tarif ettim. Sağ olsun geldiler, yardımcı oldular.